Herkese merhabalar arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte tek başıma Minecraft oynayacağım. Şöyle kamerayı buraya almak zorundayım. Hemen gördüğünüz gibi oyunumuza hemen geçişimizi yapalım. TL Launcher'dan yükledim Minecraft'ı. İlk defa bilgisayardan video çekiyorum. Bu arada buradan Bandicam'a teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü iyi bir site yapmış. Diğer sitelerin hepsini aradım. Hiçbirinde ne sesim geliyordu ne de görüntü veriyordu. Ben de bu siteyi buldum. Bu siteden denedim. Bu siteden de oldu. Şöyle hemen F11'e basalım. Hatta F11 değil ya. Ekranı şöyle yapacağız. Tamamdır. Kusura bakmayın. Daha ilk defa çektiğim için bazı şeyleri unuttum. Şöyle gördüğünüz gibi zaten neredeydi ora? Orası neredeydi? Heh. Şöyle zaten mağazamızı yapmıştık. Yanına da bir tane köpüş koymuştuk mağazayı koruması için. Buraya bir tane ne yaptık sizce? Bim yaptık. Buraya bim yaptık böyle. İçinde ekmek var. İşte kurabiye, havuç, özel elma yani altın elma, pasta, süt gibi bazı malzemeler var. Burada yanına Türk bayrağını diktim zaten. Bazılarınız ister diker ister dikmez de ben dikmiştim buraya. Şöyle gördüğünüz gibi sabah oluyor yavaş yavaş. Bulutlar bir yerde bir yandan kızarıyor arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyada görüp göremeyeceğiniz en kolay Türk bayrağını çizeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen dalgalanan bir şeye gidelim. Bak <gasps> ben ne buldum? Lan! Arkadaşlar, Allah Kur'an ekmek çarpsın ki ne? Daha demin gördüm burayı. Lan burası ne oğlum? Bir dakika. Tatar okuyla bana bakıyor. Burası ne? Bu ne? Bu ne? Ne oğlum? Bunları hiç gördünüz mü siz daha önceden? Böyle bir şeyi? Şimdi ne çıkacak merak ediyorum şu anda. Bir dakika arkadaşlar.
Ben şöyle. Bu ne? Bu hayvan daha önce hiç gördünüz mü? Ama şu üstte gördüklerim beni şaşırttı ya. Ben yaptıysam şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Daha ilk defa böyle bir şeye rastlıyorum arkadaşlar. Yani. Bura neresi lan? Hapsetmiyor arkadaşlar. Öldüğüne çıkıyor yani. Zehirli bir şey çıktı da. Neyse. Oha.
Ses. Burada bir şey yok. Bunun sesi nasıl lan böyle? Lan? Horoz gibi oğlum, bu ne? Bugün cehennemi söndürmeye çalışıyoruz. Pardon, cehenneme akan lavları.
Gene o hayvanlar karşımıza çıktı.